Shrek ve Madagaskar'ın yaratıcı ekibinden. Kral Grom'un kuyruğu çalındığında ve taşa dönüştüğünde onu geri alıp babasını kurtarabilecek tek kişi genç prens olur.
Kral Grom'un kuyruğunu bulmalı ve üç gün içinde takmalıyız. Yoksa hep taş kalacak.
Nihayet o anladı.
Bu peri masalına inanmayı çok isterdim ama ben bir çocuğum.
Seni koruyacağız.
Gişe rekortmeni Ninja Kaplumbağaların yazar ve yönetmeninden yeni bir macera geliyor.
Bunu yapamıyorum Trym.
Oraya asla zamanında varamayacağız. Babam sonsuza kadar taş kalacak. Sadece üç kelime istiyorum. Ben seni seviyorum.
Korkularının üstesinden gelmek ve kavgaları bitirmek için inanılmaz bir yolculuğa çıkan Prens Trym'e, büyüleriyle Freya'ya ve Şapşal Yin Yan'a katılın. Troll, Kuyruklu Macera. Yakında sinemalarda.